Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup Telegram grubuma da e, katılmayı unutmayın arkadaşlar. Videoma da like atarsanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere e, internetten yatırımsız bir şekilde üç yüz dolara kadar e, para kazanabileceğiniz bir sistemi tanıtacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin çünkü sistemle ilgili her şeyi anlatacağım. Bazı arkadaşlar sorun yaşıyormuş. Bu yüzden E, videoyu sonuna kadar izleyin ve hata e, hatasız bir şekilde arkadaşlar e, söylediklerimi yapmanız gerekmekte. Şimdi kayıt linkini öncelikle açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. E, üye olduktan sonra e, bu arada üye olma kısmı da çok basit arkadaşlar. E, mail adresi ve şifre oluşturuyorsunuz. Mail adresi yazıyorsunuz, şifre oluşturuyorsunuz. Daha sonra mail adresinize bir tane E, onaylama linki geliyor. Ona tıkladıktan sonra sisteme giriş yapabiliyorsunuz. E, sisteme giriş yaptıktan sonra arkadaşlar e, şimdi sistemden ne kazanıyoruz hemen onu anlatmak istiyorum. Kimlik onaylama nasıl yapılır onu da göstereceğim. Çünkü kimlik onaylamada e, bazı arkadaşlar yapamıyormuş. O yüzden videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Öncelikle kimlik onayı yapan herkes otuz bin C N G kazanıyor. Bunun değeri de arkadaşlar e, üç yüz dolar olarak şu anda söyleniyor. Ancak üç yüz dolar olarak girmese bile biraz sonra sizlere hesaplamasını yapacağım. Gerçekten çok kazandıracak. Kesinlikle e, kimlik onayı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok kazandıracak. E, Mayıs'ın sonuna kadar e, kimlik onayı yapmanız gerekiyor. Daha sonra e, işte biz kazandıktan sonra e, bu airdrop bittikten sonra arkadaşlar ah vah etmeyin, çok kazandıracak. Öncelikle bunu baştan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar giriş yaptığınızda sizleri böyle bir sayfa karşılayacak. Sağ tarafta arkadaşlar sağ üst kısımda burada hesabım kısmına girmeniz gerekiyor. Buraya girdikten sonra bakın şurada e, onaylanmamış gözüküyor. Buraya tıklıyoruz ve burada sizlere e, ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar buraya e, isminizi yazıyorsunuz. E, şuraya last name'e de arkadaşlar e, soy isminizi yazıyorsunuz. Eğer e, ikinci bir isminiz varsa onu da buraya yazıyorsunuz. Daha sonra şöyle aşağıya doğru inelim. Burada arkadaşlar e, cinsiyetinizi seçiyorsunuz. Male erkek, female e, kadın demek arkadaşlar. Daha sonra buraya doğum tarihinizi yazıyorsunuz. E, aşağıya doğru indiğimizde burada ülkeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buraya yaşadığınız şehri yazmanız gerekiyor. Onu da yazdıktan sonra arkadaşlar buraya e, adresinizi yazmanız gerekiyor. E, açık bir şekilde e, yaşadığınız yerin adresini yazmanız gerekiyor.
Daha sonra buraya arkadaşlar e, şurada house yazan kısma ev, e, ev numaranızı yazıyorsunuz. Yani kapı numaranızı yazıyorsunuz. Atıyorum e, sizin eviniz üçüncü katta yirmi bir numaraysa buraya yirmi bir yazıyorsunuz. Daha sonra e, apartmanınızın arkadaşlar e, bir numarası olur. E, mesela atıyorum e, K on, e, işte K on sitesi, K on blok, işte yedi numara mesela. Apartmanınızın bir numarası olur. Onu buraya yazmanız gerekiyor. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar burada zip yazan kısma e, yaşadığınız şehrin posta kodunu yazmanız gerekiyor. E, bunu e, internetten mesela şöyle yazabilirsiniz. İstanbul Taksim posta kodu, nerede yaşıyorsanız arkadaşlar bunu internette böyle yazarak e, bulabilirsiniz. Hemen şöyle bir açılsın. Bakın burada posta kodu üç yüz kırk dört otuz yedi yazıyor arkadaşlar. Bunu e, burada zip kısmına yazmanız gerekiyor. Bunları yazdıktan sonra submit diyorsunuz ve e, diğer e, doğrulama kısmına geçiyor. Burada arkadaşlar bakın buraya çok dikkat edin. Şurada National I D yazan kısmı arkadaşlar kimliğinizin ön resmini yüklüyorsunuz. Bakın buraya National kısmına sadece ön re-, resmini yüklüyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar kimliğinizin arka resmini de şurada driver, e, driver license yazan kısmına da arkadaşlar kimliğinizin arka resmini yüklemeniz gerekiyor. Çünkü burada, e, iki resim bir yere yüklenmiyor maalesef. O yüzden, e, birini buraya, diğerini de arkadaşlar arka resmini de buraya yüklüyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra, e, bakın burada arkadaşlar bir kağıda Coinbase nokta i o yazıyorsunuz ve o günün tarihini yazıyorsunuz. Elinize kimliğinizi ve kağıdı alarak bir selfie çekiliyorsunuz. Bu selfie'yi de arkadaşlar buraya yüklüyorsunuz. E, submit diyorsunuz. E, kimlik onaylama işleminiz tamamlandıktan sonra arkadaşlar bakın şurada balans kısmı var. Bu balans kısmına girdiğinizde bakın şurada C N G yazan kısımda, e, otuz bin C N G sizlere verilmiş olacak. Videonun süresine bakalım. E, buraya arkadaşlar otuz bin C N G, e, sizlere tanımlanmış olacak. Şimdi gelin, e, ne kadar kazanabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Şuraya B T C ne kadar yazalım hemen. Güncel kuruyla tabii ki sizlere anlatacağım. Diyelim arkadaşlar, e, hiçbir referans yapmadınız. Bu arada referansa da arkadaşlar otuz bin C N G veriyor. Kayıt olan her kişiye otuz bin C N G veriyor ve referansınızdan kayıt ol-, olursa bir kişi arkadaşlar sizlere ekstra otuz bin C N G kazandırıyor ve, e, kayıt olan kişi de otuz bin C N G kazanmış oluyor. Şimdi arkadaşlar, e, otuz bin C N G'nin değeri üç yüz dolar olarak söyleniyor ancak, e, bu üç yüz dolar olmayabilir. Öncelikle onu söyleyeyim.
Ancak mesela siz referans yapamıyorsunuz. Sadece kayıt oldunuz ve otuz bin C N G kazandınız. Bunu hemen hesaplayalım. E, minimum arkadaşlar, bakın en küçük rakamdan şu anda bahsediyorum. Çünkü girince yüksek miktarlardan girecek ve biz de yüksek miktarlardan satacağız. Ancak şu anda e, minimum rakamlardan bahsedeceğim sizlere. E, yirmi Satoshi'den bunu sattığımızı düşünürsek aldık arkadaşlar. altı yüz bin Satoshi sadece referanssız bir şekilde siz kazanmış olacaksınız. Onun değerine de hemen şöyle bir bakalım. E, üç yüz bin Satoshi arkadaşlar. Özür diliyorum, üç yüz bin değil, e, yirmi Satoshi'den altı yüz bin yapıyor. altı yüz bin Satoshi'nin değeri arkadaşlar dört yüz yirmi bir T L. Yani sadece kayıt olarak dört yüz yirmi bir T L kazanabiliyorsunuz. Bu tabii ki minimum rakamdan bahsediyorum. E, bu hesabı da arkadaşlar bu arada sizlere e, kimlik onayı nasıl yapılır onu göstermek için açtım. Şu anda benim diğer hesabımda e, sadece yüz seksen bin C N G var. E, sadece yirmi Satoshi'den arkadaşlar çıktığını düşünürsek e, şöyle bir hesap makinesi açalım. otuz bin, özür diliyorum, yüz seksen bin Satoshi arkadaşlar şöyle. Evet bakın arkadaşlar, yirmi Satoshi'den düşündüğümüz zaman şunu şu yeniden yazayım. yirmi Satoshi'den arkadaşlar üç milyon altı yüz bin Satoshi yapar. Bunun değeri de şöyle göstermek istiyorum. üç milyon altı yüz bin e, Satoshi'nin değeri iki bin beş yüz yirmi sekiz lira. Tabii ki bu e, minimum rakamlardan bahsediyorum arkadaşlar. E, diyelim ki ben bunu yüz Satoshi'den sattım. Çünkü e, ilk çıktığında yüksek bir miktardan çıkacak. E, bu yüzden sisteme e, bu dağıtılma işlemi tamamlandıktan sonra sürekli takip edeceğim arkadaşlar. Telegram grubumda da e, bunu e, bilgilendireceğim. Piyasaya çıktığı ilk anda arkadaşlar satacağız. E, bakın yüzden sattığımız zaman yüz Satoshi'den arkadaşlar on sekiz milyon Satoshi yapıyor. Bunun değerini de hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten çok uçuk bir rakam gibi gözükebilir ama gerçek arkadaşlar. on iki bin altı yüz kırk üç T L yüz Satoshi'den satabilirsem arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir miktar. Mayıs sonuna kadar arkadaşlar kimlik onayı yapmanız gerekiyor. Çünkü Mayıs, Mayıs bittikten sonra Haziran birde arkadaşlar dağıtım başlayacak. Ve dağıtım başladıktan bir gün veya e, o gün içerisinde de olabilir. C N G token, token arkadaşlar piyasaya girecek ve bunu ilk önce biz satacağız. E, bunu Telegram grubumda da bilgilendireceğim. WhatsApp grubumda da bilgilendireceğim. Ancak WhatsApp grubumun linkini bırakmıyorum çünkü yavaş yavaş Telegram'a geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Telegram grubumda bilin, e, bilgilendirmesini yapacağım. Yine uzun bir video oldu, konuşamıyorum. E, boğazım ağrıdı. Dediğim gibi arkadaşlar çok kazandıracak. Burada sizlere miktarını da gösterdim. Gerçekten yüz Satoshi'den on iki bin T L para kazanacağım eğer satabilirsem.
E, gerçekten sağlam bir airdrop. CoinBeast'in C N G token yani C N B token airdrop'u da vardı arkadaşlar. Maalesef ben bunu kaçırdım ve insanlar çok yüksek miktarlar kazandı. Ancak ben kazanamadım. O zaman katılmamıştım. İşlerim vardı. Ancak buna kesinlikle katılın. Çok yüksek miktarlar kazanabilirsiniz. Kayıt linki açıklamalar kısmında olacak. Yeni videolardan haberdar olmak için de arkadaşlar Telegram grubuma katılmayı ve YouTube kan- kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma da bir like atarsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için önemlidir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.